Selamlar gençler. Sizlerle birlikte 99 Roleplay'deyiz. Ve hem de sunucunun sahibi var. Hoş geldin Şener.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bahset bakalım nedir, nerede geçiyor konseptimiz?
Tabii bahsedeyim önce. Öncelikle merhaba arkadaşlar. Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Medium konsept, global, sesli ve yazılı. Bu şekilde konseptimiz.
Okey, güzel. Hadi bakalım şimdi sistemlerimize geçelim. Neler var neler yok.
İlk sunucuya girdiğinde hiçbir şekilde ne name tag, pardon name tag diyorum, HUD, radar hiçbir şekilde şu an gözükmüyor. F10'a bastığın zaman buradan karakter ayarları menüsünden HUD'unu bu şekilde her şeyini seçebiliyorsun. Böyle bir panel mevcut.
Evet.
Onun haricinde slash name tag mesela. Slash name tag yazarak abi buradan name tagını istediğin gibi fontuna kadar düzenleyebiliyorsun.
Camları göster vesaire. Güzel. İkon göster, kaldır. Bundan ayarları var gençler. Aklınızda bulunsun. Bunları kullanabilirsiniz.
Aynen. Burada böyle bir skin marketimiz mevcut. Skin marketi biz buraya aldık. Yani biraz farklılık olsun, değişsin diye.
Aynen, deneme kabinleri falan da var.
Skin marketimizi buraya taşıdık. Şurada bir NPC var abi hemen. Bir dayı var burada.
Kıyafet satın al dedim. Burada her tıkladığınızda kıyafetin ne olduğunu size gösteriyor. Scroll'la kaydırıp istediğinizi alabilirsiniz. Benim skinim güzel, almıyorum o yüzden.
Hemen onun az ilerisinde bir ATM şeyi vardı galiba. Aynen öyle. Şöyle hemen az ileride abi. Böyle sunucuda belirli bir noktalarda ATM var. Slash ATM soy yazarak.
Bomba kuruluyor diyor.
Aynen. Ondan sonra topuk atacaksın abi.
Aynen, hızlı bir şekilde kurdu bu arada, bekletmiyor. Hop, patladı. Ekstra gibi olursa ölürsünüz. Tabi ölmedi de fal yapıyor çaktırmadan.
Aynen öyle.
Şöyle geldim, paramı da aldım. Winterizm kaçırım gençler. Böyle bir olay var. 99 roleplay galeri var bir de.
Burada galerimiz burada abi. Galeriden de biraz bahsedeyim. Galerimiz stoklu bir şekilde. Yani galeri sistemi stoklu. Galeriye gelen araçlar stoklu bir şekilde haftalık veya 2 haftalık olarak değişiyor. Yani sunucunun günlük aktifliğine bağlı bazen. Yani günlük aktiflik zaten akşamları 100'ün altına düşmüyor. 110, 120 o civarlarda günlük akşamki aktifliğimiz. Yani sunucudaki aktifliğe bağlı stoklar yenileniyor. Peki galeride stoklar kalmayınca oyuncular ne yapıyor? Ondan da bahsedeyim. Sunucumuzda ikinci el galeriler mevcut. Yaklaşık 10 tane falan ikinci el galeriler var. Discord odasından zaten tek tek galericilerin odası var. Arabalar var. Oradan bakarak ikinci el galericilerden alabilirler. Eğer ki burada stok kalmadıysa beklemek yerine ikinci el galeriden alarak bu sefer de hani bir sosyal rolünü de döndürebilir bu şekilde.
Okey abi. Gördüğünüz gibi o sırada ben araçları gösterdim. 10 numara 5 yıldız.
Mesleği hiç uzun uzun tanıtmayacağım. Kısaca bahsedeceğim abi.
Tamam.
Burada bu şekilde bir Trendyol mesleğimiz var. İçerideki dayıya sağ tıklıyorsun vesaire, orada konuşuyor, dalga geçiyor biraz seninle.
Vay puşt.
Sunucudaki getir kuryeleri de var. Getirlerle kavga etme. Buradan sağ tıkladığın zaman, motora bindiğin zaman motorda meslek başla yazarak mesleği alıyorsun. Şehirde yaklaşık seni bir 3 dakika falan dolandırıyor.
Ondan sonra tertemiz 7K paranızı buradan alabiliyorsunuz.
Getir de aynı şekilde değil mi?
Aynen, Getir de aynı şekilde. Getir biraz daha veriyor abi. Getir 10K veriyor. Hemen onu da göstereyim böyle. Getir 10K veriyor.
Ha, getir burası.
Getir'in biraz mesafeleri daha uzun. Getir 10K veriyor.
Ha, okey abi, güzel. Getirin de motorları benim.
Ya böyle meslekler aynen. Meslekler eğlenceli. Yani abi kimseyi sıkmayacak bir şekilde meslekler yok. Bunun ayrıyetten Aras kargosu da var. Kargocu mesleği. Yani hiç kimseyi sıkmayacak bir şekilde meslekler var.
Oo.
Tabii illegaller için de met meslekleri vesaire onlar da mevcut zaten. Discord odalarından bakarak bulabilirler.
10 numara. Şimdi bakiyemiz geldi. Farklı bir market var. Burada McLaren, Cartut vesaire var. Biz R34 alalım. Bir tane basılı tutmamız gerekiyormuş. Aldım. Tekrar vazgeç tıkladım sonra.
Aldın. Şimdi araca biner misin abi?
Bir şey diyeceğim. Air geldi de bu Air'in kumandası aynı lan. Dur bakayım.
Aynen abi. Envanterden I'dan Air aracı sürükler misin?
Okey. Şöyle sürükledim.
Aynen. Şimdi bir in bin yap abi.
Slash Air diyor.
Belki gelmiyor bazen.
Ha, okey. Şöyle bir inelim binelim. Bu arada gençler bu şey bas şu üzerimizde olan Air kumandası aynı. Hani gerçek hayatta da böyle bu Air. Haberiniz olsun. Şimdi şunu bir kapatalım. Burada Air 10 var.
Sesi duyuyor musun abi bir de? Sese dikkat edelim.
Aynen. Aynen aynen. Buradan kamera ayarı bile yaparsınız. Mesela bak, arkayı şu an biraz daha basıyorum. Önü de basıyorum. Araba eşit oluyor. Şu şekilde devam ediyor basmaya. Hepsinin karşılığı var gençler. Haberiniz olsun. Bu şekilde istediğiniz gibi indir kaldır yapabilirsiniz gördüğünüz gibi.
Kumanda bu arada gerçekten de birebir, yani gerçek hayatta kullanılan Air kumandası ile birebir sesine kadar, sesindeki o kompresörün sesine kadar her şeyi birebir olarak ayarlandı. Onu da bahsedeyim. Bu kumandanın IC olarak satışı yok. OC satışı var. 10 TL, o da markette satışı mevcut. Onu da söylemiş olayım.
Okey abi, gördüğünüz gibi sistem çalışıyor.
Slash bodycam yazar mısın abi mesela? Bodycam bir de benim ID'm 57 mesela.
Body cam. Aa, güzel. Tabii ufak tefek takılmalar olabilir. Mesela şimdi inanmayan olabilir. Bir sabit dur Şener. Diğer tarafına dön.
Durdum.
Mouse'unla dön sadece. Bak mouse'la dönünce bir şey olmuyor. Zıpla şimdi. Koş biraz da. Hani bu montajdan falan yapılabilecek bir şey olduğu için inandırılsın diye söyledim.
<laughs>
Gördüğünüz gibi böyle bir bodycam var. Bu FPS'ini falan düşürmüyor değil mi? İzlerken.
Yok yok, hiçbir şekilde düşürmüyor benim FPS'im. Sabit şu an ortalama 90 FPS alıyorum. Benim FPS'imi hiçbir şekilde düşürmüyor.
Tekrar bodycam yazdığımız zaman olmuyor. Yine aynı bu. Aynı.
Yok, üstteki o tuşlar var ya abi, kırmızı sarı falan, oralardan birinden kapanıyor ama hangisinden bilmiyorum.
Ha, bu genişletiyor. Bu küçültüyor. Bu da kapatıyor şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir bodycam sistemi var.
Bu polisseniz yapılabilir tabii. Şöyle göstereyim.
Aynen.
F3'te polisiz biz. Hani şöyle böyle demeyin.
Bir yere daha çekeyim. Buralarda şehrin bazı noktalarında çöp karıştırma mevcut. Çöp karıştırmadan çöp karıştırarak şansınıza bağlı. Eğer gusül abdestinizi güzel aldıysanız güzel şeyler çıkabiliyor içinden.
Şekerlemeye kadar çıkabiliyor diye biliyorum. Ben sosisli kazandım. Afiyet olsun bize. Aklınızda bulunsun. Güzel de bir çöp karıştırma var.
Abi şimdi biriyle çatışmaya girdiğinizde eğer ölürseniz üzerinizde RK ikonu çıkıyor gördüğün gibi.
Ha.
Hemen seni revive.
Ben ne tuşuna basarsam bildirim gidiyor tabii. Basmıyorum o yüzden.
Aynen. Şimdi silah çekmeye çalış ya da silah vereyim, silah yok.
Silahım yok. Bir silah ver bana. Silahım geldi. Şu anda yaralısın.
Silah.
Lütfen hastaneye gidip tedavi ol diyor.
Aynen. Şimdi hastanede bir NPC'miz var. Oraya giderek RK'yı sildirebiliyoruz ve canımızı fullletebiliyoruz.
Okey. Güzel mantık.
Ve bayılma süresi boyunca da OC chat kullanamıyorsunuz. Telsiz vesaire.
Baygınken mi yoksa RK'da mı?
Baygın.
Ha, yani mix yapmayın. En fazla gider Discord'dan söyler yani.
Aynen.
Oyun içi yapamaz.
Aynen aynen.
Hiçbir şekilde zaten revive atılmıyor. Discord'daki log odalarımıza yani set, help'in, bütün her şeyin kısacası logları düşmekte. Yani bir AP yapıldığı zaman otomatikman zaten biz kendimiz buradan bakabiliyoruz. Hemen aklıma gelmişken bir şey daha söyleyeyim. Aydın kaçtı abi?
Geldim ben. ID 55.
55 miydi? 55. Mesela ben sana şöyle bir yetki vereyim abi. Slash rol dersi yazar mısın mesela?
Ha, ders almamış, ders almamış, ders almamış falanlar filanlar. Burada mesela
Sunucuya otomatik girdiğiniz zaman mesela burada rol almayanlar, rol dersi almayan listeleniyor. Bu rol dersi ne işe yarıyor ondan da bahsedeyim. Rol dersi hani sunucumuzda girildiği zaman yani belki rol seviyesi düşük olan bir oyuncu vardır veya rol bilmeyen bir oyuncu vardır. Biz adminler otomatik sunucuya girdiği zaman hemen pat diye sizi çekiyor admin launch'a. Orada rolünüzü veriyor, rol dersinizi veriyor size güzel bir şekilde. Oradan da hani rol seviyesi düşük olsa bile
abo. <laughs> Barlas Balkal'ın şeyini onayladım ben bu arada. Tıklayınca
sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi. MDC sistemi de var şey abi.
bir dakika şuradan bir gideyim ben.
Heh,
Bunu nasıl kapatıyorum bir daha mı rol ders? Aynen. Evet.
aynen öyle. MDC'ye bak unutmuştum. Onu söyleyelim Mustafa.
Slash MDC yazdım. Burada bir panel var. Burada şeyler var. Kullanıcı adı giriyorsunuz. Ondan sonra ister araç sorgulama, ister kişi mülk sorgulama, suç sorgulama vesaire vesaire.
Aynen. Bu sistemde bu şekildeydi. Fazla sistemle sıkmak istemiyorum abi hani videoda arkadaşları. Yani sunucu bu şekilde kısaca güncellemeler kanalından zaten görebilirler. Dediğim gibi günlük aktif oyuncumuzun zaten sayısı belli. 80, 90, 100 arası değişiyor. Günlük 100'ün altına düşmüyoruz çok şükür.
Sistemler de bu şekilde. Meslekler kimseyi sıkmayacak bir şekilde eğlenceli meslekler. Gelip de burada hem meslek hem rolünüzle seve seve yapabilirsiniz zaten. Mal varlıklar hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Mal varlıklar, silah mal varlığı verilmiyor. Onu söyleyeyim. Çünkü şimdi mal varlık olduğu zaman direkt silah diye geliyorlar. Silah mal varlığı hiçbir şekilde vermiyor. Ama silah yerine diğer sunuculardan, yani para iadesi veya %50 bir şekilde üst yönetim kararıyla mal varlıklar iade ediliyor tabii ki.
Okey abi, onun da bilgisini aldık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet size hitap ediyorsa açıklamadaki link ve IP'den sunucuya giriş yapabilirsiniz. Var mı ekleyeceğiniz başka bir şey?
Başka bir şey yok abi. Teşekkür ederim.
Okey. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.